Bugün sizlerle beraber Mert yok. Mert yok. Şu an yanımda. Mert yanımda değil. Yani Mertsiz video çekeceğiz. Videoma Mert'in kanalına, bizim kanalımıza like ve abone olmayı unutmayın. Neyse, destemizi hemen gösterelim. Destem bu. Evrimli cadı falan var. Ama bunlar, o Tomruğun şeyi açılmış. Hemen açalım. Hızlıca. Hızlı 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 hızlı. Pekka açalım. Güzel. Yüztaş yok, güzel. Tamam o zaman. Başlayalım. Hadi başlayalım. Şimdi Pekka. Hadi Mert'in videosunu da izleyin. Tamam. Çok güzel. Pekka bayağı vurdu oraya. Yok etti Pekka ya. O X-ray, X-ray yapma ya. X-ray yapma ya. Hayvan gibi vuracak oraya ya. X-ray yapma ya. Hayır ya. X-ray yapma ya. Kale gitti kale. Oha ya. Tekrar çevireceğiz. Evet. Bam. Bam. Hadi hadi prenses. Prenses. Hadi. Atmadı. Son bir tane. Aa, zaten gitti ki. Ne? Evrimli, evrimli geldi. Evrimli geldi. Allah. Sarmaşık. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam tamam tamam. Oo, çok korkunçtu. Hadi. Tamam, şimdi evimize doğru ben gidiyorum. Oha ya. Ya yapma ya. Yapma ya. Orada Mert'le ayrı videolar çekiyoruz aman. Aman diyeyim. Aman aman. Bu ne? Nasıl kazanacağız? Hayır hayır hayır. Evet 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 evet. Tamam, çok iyi. Abi çok belli. Ne basıyor. Tek basacağım. Hadi hiçbir şey atma. 3 silahşörler attı. Mükemmel. Aldık. Abi. Ona nasıl ya? Neyse hemen önüne şövalye atacağım. Oha. Oha. Oha.
Sen bir öl. İlk önce sen bir öl. Hadi. Pega nereye? Pega'ya bak. Önüne yine şövalye. Evet aldık. Mükemmel. Evrimin cadıyı 2'ye 4. Hayır. Allah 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 Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tamam çok iyi. İlk maçı aldık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oh, çok korkunç. Oh. Tamam. Bu arada ikimiz ayrı videolar çekiyoruz. Yine hatırlatayım. Şimdi hemen başlayalım. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Evet. Şimdi başladık tekrar. Sarmaşığım var. Hadi. Aa. Bir de bundan korkuyorum ya. Kötü oluyor bu. Tamam. <gasps> Oğlum. Çok büyük hata yaptım. Hayır. Abi. Şu an ne kadar büyük bir hata yaptığımı bilemezsiniz. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam, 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 tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Çok yani şövalyeli bir şey atacak çok ortada. Evet çok iyi. Şimdi bırakacağım. Bir şey olmaz. Biraz vurmaktan. Bir tane vurur. Evet tam da dışında vurur. Şimdi ben bunun dibine. Pekka. Oha. Allah Allah. Heh. Ne yaptın sen ya? Tamam. Şimdi evrimli cadım var. Az çok biliyorum ne yapacağını. Hadi. Top dikelim. Ha, dikmeyelim. Dur. Evrimli cadı. Özel taktik çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Özel taktik yapmasak böyle. Şövalye. Önünü şövalye koymak çok etkili bir taktik ve prensesi basabiliriz. Artık prensesi basabiliriz. Tomruk. Çok güzel tomruk. Bak tomruk çok güzel attı. Hadi. Tamam, boş ver orayı. Çok güzel. Pek olur mu acaba orayı ya? Ama yok.
İmkanı yok. Çok iyi. Bir şey değil mi? Hayır ya. Bir tane vururdu ben. Oh, vurdu. Yemin ederim vurdu. Yeminle vurdu. Vurdu bir tane. Vurdu. Vallahi de billahi de vurdu. Yemin ederim vurdu ya. Abi. Çok iyi vurdu ha. Abi iyiydi. Ama bir şey değil mi? Defansa bayağı yatkınlık yapmamız lazım. Yok. Kaybedebiliriz yani. Çok zor. Hadi. Allah. Gittik. Abi boş ver şu an orayı. Boş ver. Hayır hayır hayır. Gittik gitti gitti gitti. Boş ver. Yemez bizi. Yok, çeviremezdim. İmkanı yoktu. Neyse. Devam edelim. Bir şey olmaz. Devam hadi bakalım. Hadi. Hedef geçmek diğer arenaya. Prenses. Şimdi Valkyrie varsa Valkyrie atar. Hadi. Arkadaşlar bu son maç zaten. Başka da oynamayacağım. Maçı kapatacağız. Bir dakika. Hata büyük. Hata büyük. Oo. Hayır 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 hayır. Sıkıntı büyük harbiden. Tamam tamam çok iyi. Bir şey değil mi? Tekrar basacağım. Abi. Hadi. Cadıyı engellemeye çalışırsak atacağı zamanı. Abi. Gitti. Bir sarmaşık bu kadar. Hayır hayır hayır. Al işte. Hayır. Hadi. Hayır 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 hayır. Dibine. Şu şey. Avcı geliyormuş. Dibine bir atıyormuş onu. Bam. Neyse zaten son maç bu. Evrim cadı. Evet. Yaptı. Yaptı işini. Yapma ya.
Evet. Mükemmel. Tamam, çok iyi. Şimdi cadım tekrarlanacak. Evet. Bu kadar. Abi bir şey söyleyeceğim. Benim şeyim yok. Ben burayı boş vereceğim. Bir tane hasar vurabilir. Hatta iki olur. Çünkü bunun için. Çünkü bunun için. Her şeyimizi veriyoruz. Bu maç için hadi. Hadi. Hadi Pekka. Hadi. Çok güzel. Bitir artık işini Pekka. Bitir işini. Cadı. Hayır. Hayır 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 hayır. İşte bu. Ve neyse görüşürüz.